Bugün çok güzel bir gün. Anne, yine mi yumurta? Ben çikolatalı pankek istiyordum.
Aslıcığım, annen senin için çok besleyici bir kahvaltı hazırlamış. Neden surat asıyorsun?
Ama babacığım, dün çizgi filmde gördüm. Onlar kahvaltıda dinozorlu mısır gevreği ve kahveyle kahvaltı ediyordu. Ben ise her gün sıkıcı şeyler yiyorum. Ayrıca kahve içmeme de izin vermiyorsunuz.
Aslıcığım, sana hazırladığım kahvaltılıklar senin büyümene ve gelişmene yardımcı olacak şeyler. Fakat ne mısır gevreğinde ne de kahvede vitamin ya da mineral yok ya da sana yetecek düzeyde değil. Ayrıca kahve kafein içerir ve büyümeni engeller. Bu yüzden henüz kahve içmene izin vermiyoruz. Onun yerine sana mis gibi ballı süt hazırladım.
Ama o çocuklara aileler izin veriyor. Ben her gün sıkıcı şeyler yemek istemiyorum artık. Kahvaltı etmek istemiyorum. Gidiyorum ben.
Aslı, kahvaltı etmeden nereye böyle?
Aysuncuğum, Aslı'nın beslenme çantasına kahvaltılıklarını koy istersen. Serviste yesin. Okula aç gidilmez. Derslerine odaklanamaz.
Aslı, içine sandviç ve süt koydum. Serviste yiyemesen bile mutlaka ilk teneffüste ye.
Neden yiyecekmişim bunları? Yemeyeceğim işte. Bulduğum en yakın çöpe atacağım hepsini. Çok acıktım ya. Annem öğle yemeği içinde bir sürü şey koydu ama canım hiç onlardan çekmiyor. Ya ama çok güzel şeyler almışlar. Burak hamburger almış, Gözde cips ve kola almış. Benim de canım onlardan istiyor. Nasıl olsa annemin ve babamın haberi olmayacak.
Aslı, Aslı.
Kim sesleniyor?
Benim Aslı, beslenme çantan. Bu kadar güzel yiyecekler getirmişken senin başka yiyeceklere özenmene çok üzüldüm.
Ama onlar hamburger yiyor. Senin için de hamburger var mı sanki? Yok işte. Ben onu istiyorum. Seninkileri değil. Ha.
Aslı, asma suratını, bak annen neler koydu neler.
Oo Aslı, geç kaldın. Tüm arkadaşların aldı bile yemeklerini. Ne yapayım sana?
Ben de hamburger istiyorum. Yanına da kola ve cips.
Hemen Aslıcığım.
Öğlen yemeğinde kimse sağlıklı şeyler yemiyor. Buna bir çözüm bulmalıyım. Aklıma bir şey geldi. Merhaba çocuklar. Haftayı biliyorsunuz ki yerli malı haftası. Sizden sevdiğiniz yiyecekleri sınıfımıza getirerek tanıtmanızı istiyorum. Günaydın çocuklar. Ülkemizde çeşit çeşit güzellikler var. Siz de bunlardan birkaçını bugün sınıfımıza getirdiniz. Karnınızın zil çaldığına eminim. Ama önce içlerinde neler var öğrenelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün size en sevdiğim yiyecek olan havucu getirdim.
Benim adım Havuç. Yemelisin avuç avuç. İyi gelirim sana, bir tadıma baksana. İçimde var A vitamini, korur senin gözlerini.
Ben de bugün kahvaltıda yediğim domatesten getirdim. Baksanıza, kıpkırmızı.
Kırmızıdır rengim, beni sevmeni beklerim. Kan yapar, bünyeni güçlendiririm. Midene, böbreklerine iyi gelirim. İster çiğ, ister salça. Yakışırım salataya ama önce yıkasana.
Ben de size yaz günleri içimizi serinleten buz gibi kola getirdim.
<laughs> Simsiyahtır rengim, bolca şekerliyim. Asidim deler mideni, içersen beni yakarım seni. Karnın olur sonra davul gibi.
Uy uşaklar, biz denizden babamız çıksa yerik onu. Haçan ben de size bugün balık getirdim.
Balıktır benim adım, omega kaynağıyım. Rokadır arkadaşım, kalbine faydalıyım. Bembeyazdır etim, lezzetli mi lezzetliyim. Beni yersen hemen vücudunu proteinle beslerim.
Vallahi arkadaşlar, ben de bizim sarı kızdan süt getirdim. Her gün mutlaka kendime bir bardak süt içerim.
Bir sürü kalsiyum içeririm. Kemiklere çok iyi gelirim. Boyunun uzaması için vazgeçilmezim. Her sabah kahvaltıda buluşalım. Bal eklenince harikayım.
Beni de size Antalya'da bahçelerden portakal getirdim. Benden başkası getirse üzülürdüm elleyem. Hepinize dıgıcık paylaştıracağım.
Portakalım sulu sulu, içim vitamin dolu. Kışın bolca yemeli, suyumdan içmeli. Gripten korurum seni, içeririm C vitamini. Çocukların en sevdiği, herkes beni yemeli.
Ben de size en sevdiğim cipslerden getiriverdim. Yiyin gari.
Kızarırım bol kızgın yağda, yaptıklarıma kızma ama. Eklenir üzerime tuz baharat, uyuyamazsın gece rahat.
Ben de ceviz getiriverdim. Bu parlak zekanı neye borçluyum sanıveriyorsunuz gı?
Şeklim beyin gibi, olurum derslerinde yardım eli. Zekana, dikkatine gelirim iyi, nerede bulursan ye beni, veririm çokça enerji.
Size köyümün tavuklarından taze taze yumurta getirdim. Hem de öyle bildiklerinizden değil, gezen tavuk bu, çift sarılı.
İster rafadan ister tavada, bol vitamin var beyazımda. İçimde var sapsarı top, yemelisiniz beni lop lop. Kimde var iki renk, proteinlerim yapar ahenk. Her gün en az bir tane, güçlü kaslar seninle.
Şimdi sıra bana gelincik. Vardım gittim size. Amasya'mızın en güzel elmalarından gettim.
Hem tatlıyım hem sulu. Bir de sert halim yok mu? Mideni güçlendiririm, kan şekerini kontrol ederim. Ben yok muyum ben? Hastalıklar korksun benden.
Ben de size 3-5 tane salatalık getirdim. Te böyle sulu sulu.
Salatalıktır benim adım. Her sofraya lazımım. Bolca vitamin ve su içeririm. Beni yemezsen küserim. Bir de unutmadan söyleyeyim. Böbreğinin ve cildinin dostu benim.
İçtikçe uyuyamıyorum ama içmesem de içim rahat değil. Ne olduğunu biliyorsunuz. İşte mis gibi kahve.
Benim adım kahve. Zararımı sor kemiklerine. Vitamin mineral emilmez beni görünce. Kalsiyum kaçar her gelişimde. Aa, bir de unutmadan. Bolca içersen beni, uyutmam gece seni.
Aslında başka bir şey getirecektim ama fırından mis gibi kokusunu duyunca size ekmek getirdim.
Çıtır çıtır kabuk tutarım. Fırında mis gibi kokarım. Beni yersen karnını tok tutarım. Tahıl tanelerimle seni life, minerale, vitamine boğarım. Sakın sanma bu kadardır faydalarım. Demir, çinko, magnezyum ekstra yararlarım.
Ben de size bolca ıspanak getirdim. Bu baklavaları nasıl yaptım sanıyorsunuz siz?
Ben bir ıspanağım, neler neler içerir yaprağım. Magnezyum, demir, kalsiyum. Temel Reis'tir en yakın dostum. Sen de gel ye beni, sağlığına olayım yardım eli.
Ben de size te Almanyalardan şokoladan getirdim. He, yo öğretmenim neydi? Chocolate chocolate.
Benim adım çikolata, bilirim yersin bayıla bayıla. Dişlerin anlatır sorarsan başta, nasıl çürütüp uğratmışım zarara.
Ben de size en sevdiğim sebze olan brokoliyi getirdim, işte minik minik ağaççıklar.
Görüntüm benzer minyatür ağaca. Bol vitamin sağlamak yararlarım arasında. Bu kadarla kalırım sanma. Tüm zenginliğim gizlenir minerallerim arasında.
Size dedemin köy tavuklarından getirdim. Gezen tavuk bunlar, lezzeti bir başka.
İster etim ister yumurtam. Protein içerir her lokmam. Pilavın üstünde koyulunca muazzam. İstersen olurum kolesterolüne de düşman. Sen beni kaçırma hiçbir zaman.
Elimden gelse her öğün yerim. İşte canım hamburgerim.
İçimdeki mayonez köfte, fazla sodyum var ekmeğimde. Çin tuzu koyarlar köfteme. Kilo yapsam da vücuduna vazgeçemezsin benden istesen de.
Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Çok güzel bir sunum oldu. Hepiniz ödevinizi çok güzel hazırlamışsınız. Aranızda hem sağlıklı hem sağlıksız besinler getirenler var. İsterseniz beslenmemizde sağlığımız açısından dikkat etmemiz gerekenleri kısaca özetleyelim. Süt, peynir ve yoğurt sizlerin güçlü kemiklere, dişlere ve kaslara sahip olmanız için gerekli olan protein, kalsiyum ve D vitaminini içerir. Bu grubu ihmal etmemeli, bol bol tüketmeye dikkat etmeliyiz. Peki siz bugün kaç bardak süt içtiniz? Et, tavuk, balık, yumurta, baklagiller güçlü kaslar ve sağlıklı kan için gerekli olan protein, demir, B vitaminleri ve bazı mineralleri sağlar. Bu besinlerden imkanınız varsa günde 2-3 porsiyon tüketmeniz gerekir. Ekmek, tahıl ve makarna B vitamini, demir, mineral ve posa içerir. Bunlar vücudumuza enerji verir. Kim arkadaşlarıyla doya doya koşup oynamak istemez ki? Sebzeler belirli miktarda B vitaminleri, potasyum, kalsiyum ve diğer mineralleri içerir. Günde 3-4 porsiyon tüketelim. Meyveler çocukların cildi, göz ve diş eti sağlığı için gereken A ve C vitamini, potasyum ve diğer mineralleri içerir. Meyveler ayrıca karbonhidrat ve posadan zengindir. Günde 2-3 porsiyon tüketmelisiniz. Kantinden abur cubur almak yerine evden atıştırmak için yanınızda meyve getirebilirsiniz. Genellikle bunlar sizin için doğal şeker kaynağıdır. Umarım ki hepiniz severek tüketiyorsunuzdur.
Ama öğretmenim bazen canımız abur cuburları da çok istiyor. Hiç yemeyecek miyiz? Yemeyeceksek neden varlar?
Canınızın istemesi çok normal. Elbette bunlardan da yiyebilirsiniz ancak her zaman değil, ebeveynlerinizin izni dahilinde bunları tüketebilirsiniz.
Oley be, bir an hiç yemeyeceğimizi sanmıştık. Biz de size çok teşekkür ederiz öğretmenim. Tüm bunları duyduktan sonra artık daha dikkatli besleneceğiz. İstiyorsan uzunca yaşamak, o zaman sağlıklı beslenmeye bak. Zararlı yiyeceklerden durursan uzak, kendine kurarsın sağlıklı hayat. Mua.